Arkadaşlar merhaba. Eşlik konusunun ikinci kısmıyla birlikteyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün eşlikle ilgili sorular çözeceğiz. Önce ne yapmıştık? İşin teorik kısmını öğrenmiştik. Bugün soru kısmına geldik. Ama her şeyi hatırlıyorsunuz. Tekrarınızı yaptınız. Buradasınız. Bomba gibisiniz. Başlayalım. Burada size ne diyor? Burada diyor ki A B C ve C D E birer üçgen. A B ile B D dik, A C ile de C E dik. Hemen neyi hatırladınız? Hocam çok fazla doksan derece var. Ben burada açıları yerleştiririm dediniz değil mi? Açıları yerleştirmeye başlayalım. Şuraya A açısı diyorum. Buraya da B açısı diyorum. A ile B'nin toplamı kaç derece yapacak? doksan derece yapacak. O zaman buraya da A diyorum. Burada da doksan derece var. Buraya B diyorum. Artık bu iki üçgen benzer ama eş mi değil mi henüz bilmiyoruz. Neye bakacağız? Açılardan bir tanesi doksanın karşısı. Ne olmuş? Burayı görmüş. Bu doksanın karşısı nereyi görmüş? Burayı görmüş. Arkadaşlar biz de zaten bunları arıyoruz değil mi? Bunlara x diyelim. O zaman doksanların karşısında aynı açı varsa bu üçgenler eş. A'nın karşısında burada beş mi var? A'nın karşısında beş olacak. B'nin karşısında on iki mi var? B'nin karşısında on iki olacak. beş on iki olunca ne olacak? on üç olacak. X eşittir on üç diyorum. Hemen hatırladınız bunları değil mi? Şimdi yeni bir sorudayım. Aşağıda yelkenleri eş olan bir gemi modeli verilmiş. Yelkenlerin eş olduğunu söylemiş. Zaten doksan dereceleri var. Aynı açıları var. Şu kalan açılarına da ben bir işaret atmak istiyorum. Bu üçgende bu olsun. Bu üçgende bu olsun. Bunlar da eşti. Şimdi bir bakalım başka ne demiş. Yelken direği üzerindeki A ve B noktaları arasındaki şu uzaklığı bana soruyor arkadaşlar. Burası kaç diye sormuş. Peki biz bunların eş olduğunu biliyorsak eğer, buradaki doksanın karşısına baktığımızda beş görüyorsak, buradaki doksanın karşısında da beş olması gerekmez mi? Gerekir. üçü beşi görünce öbür kenarın dört olması gerekmez mi? Gerekir. üç, dört, beş üçgeni. Peki arkadaşlar burası dört olduğuna göre şuraya kadar iki idi. Geriye şurası kaldı. Bunun da iki olduğunu söylemiyor mu bize? Burası da iki. Geldim eşliğe. Eşlik bize diyor ki buradaki noktanın karşısına bakın üç yazdım diyor. Siz ne yapacaksınız? Buradaki noktanın karşısına yani buraya üç diyeceksiniz. X artı iki dediğim yer eğer üç ise demek ki x birmiş arkadaşlar. Bakın tane tane açı açı gittim.
Başka bir soruya geçiyorum. A B C ve D E C birer üçgen. Hemen yanına bir şey yazmış. A B C üçgeni, bu işaret neydi arkadaşlar? Eşlik. Bakın şimdi. Ben ne yapmıştım? İki üçgenin benzer olduğunu anlamak için açı sırasına göre yazmıştım. A B C E D C'ye eşitse birinci sırada A'yı mı yazmıştım? A, öbüründe birinci sırada E'yi yazmışlar. Aynı açı. İkinci sırada B'yi mi yazmıştım? Onlar ikinci sırada E D C derken D'yi yazmıştı. Üçüncü sırada ben buradaki C açısını ama bu üçgen için yazmıştım. Öbürü de E D C için yazılacak bu açı. Bunlar da eşit birbirine. Açılarımı yerleştirdim. Benzerse açılar aynı. Eşse açılar aynı. Peki arkadaşlar uzunluk olarak ne biliyorum? D C'nin üç olduğunu biliyor muyum? D C'nin üç olduğunu biliyorum. Burası. D C'ye üçü yazdım. E C'nin yedi olduğunu biliyor muyum? yedi olduğunu yazdım. Peki bu üçgenle bu üçgen birbirinin aynısıysa önce ben gri üçgende bakıyorum. Noktanın karşısında üç var. Buradaki noktanın karşısında pembe üçgende de yine üç var mı? Var. Buradaki çizginin karşısında yedi var. Buradaki çizgi olan açının karşısında yedi olması için şuraya o zaman dört yazmaz mısınız? Yazarsınız. Biz de onu arıyoruz zaten. A D dört olur. Gördük mü? Hemen açıları yerleştirip karşısındaki kenarlara baktım arkadaşlar. A B C ve A D E birer eşkenar üçgen. Arkadaşlar böyle iç içe eşkenar üçgenler olduğu zaman da hemen şöyle antenler çıksın. Burada bir eşlik, benzerlik arayacağız. Nasıl olacak bu? Bunlar ilk başlarda biraz karışık gelebilir. Onu da söyleyeyim. <coughs> Ben şu açıya alfa diyeyim. Bu açıya da beta diyeyim. Bu sefer alfa ve beta'nın toplamını kaç derece kabul ettim? Eşkenar üçgen diyor. altmış derece kabul ettim. Geldim diğer eşkenar üçgene. Şurası altmış derece yapmayacak mı? Alfa ve beta toplamda altmış yaptığı için buraya da alfa diyorum. Alfa artı beta'yı altmışa tamamlamış oldum. Alfa beta altmış yapıyordu. Beta alfa da altmış derece yaptı. Bunu yazdım. Ardından kenarlara bakmak istiyorum. Kenarlarım ne var? Kenarlarım arasında arkadaşlar şöyle siyah gidelim ya. Şurası sekiz ya. Burası da sekiz. Niye? Bu bir eşkenar üçgendi. Bunu yazdım. Diğer eşkenar üçgene geliyorum. Kenarları mavi olan. Mavi olan kenarlara y diyeyim ben. Arkadaşlar burası y ise burası da y. Hocam ne yapıyoruz? Ne oluyor dediniz şu anda. Ben diyorum ki bakın şu üçgene bir bakın. Şuna. Bu üçgen bir tane açısı alfa. Alfanın bir tane açıyı alfa buldum. Sağında ve solunda bulduğum kenarlar birisi sekiz, birisi y değil mi? Şimdi bir başka üçgene geçeceğim. O da şu.
Dikkatle takip edin. Bakın. Yine alfa var. Peki bu alfanın sağında ve solunda hangi kenarlar var? Bir kenarında y var, bir tarafında da sekiz var. Aynı. Arkadaşlar şu üçgen, sağa işaretlediğim üçgenle bu üçgen birbiriyle aynı. Açıları birer tanesi aynı. Alfa ve bu alfanın sağında solunda olan kenarlar bir tarafında y var, bir tarafında sekiz var. Öbürüne iniyorum. Bir tarafında y var, bir tarafında sekiz var. O zaman bu üçgenler eş diyorum arkadaşlar. Bu üçgenler eşse kalan kenarları sekiz y, öbür kenar ne? üç. sekiz y öbür kenar ne olur? üç. Bunu da yazdım. Hocam biz x'i arıyoruz. Evet, biz x'i arıyoruz. Bakın şimdi. Eşkenar üçgenin bir kenarı sekiz ise bu kenarın da sekiz olması gerekmez mi? sekiz olması için üç burada var. X'in de beş olması gerekir. X eşittir beş. Önemli bir soru, zor bir soru, önemli bir soru tipi. Bu tipe hakim olalım. Tamam. İki tane eşkenar üçgen, ortak açıyı bulacağız. A B D üçgeni ile A C E üçgeni eş. A B D üçgeni ile A C E üçgeni eş. B A C açısı da yetmiş derece. Arkadaşlar bu eşliği yazacağım. Önce eşit açıları, eşit kenarları yazacağım. A B D üçgeni şu üçgen arkadaşlar. Şöyle üzerinden bir geçeyim. A B D bu. A C E de şu. Bu iki koyu maviyle yazdığım, mor mu artık lacivert mi bilmiyorum. Renklerde arkadaşlar bir sorun olabiliyor bende bazen, böyle özellikle koyu tonlar olduğunda ayırt etmek çok zorlaşıyor. Takılmayın o işlere. A B D. Şimdi A açısı buradaki A açısıyla buradaki A açısı aynı olacak. Aynı sıradakilere bakıyorum. Buradaki B açısıyla buradaki B C açısı A C E'ymiş. Aynı olacak. Bunu da yazıyorum. Buradaki D açısıyla buna da iki çizgi attım. Buradaki iki çizgi aynı. Hatta harflendireyim. Ben buraya A diyeyim, A diyeyim, B diyeyim, B diyeyim, C diyeyim, C diyeyim. Bu açılar aynı. Kenar olarak da A'nın karşısındaki kenar, A'nın karşısındaki kenar. B'nin karşısındaki kenar şurası. B'nin karşısındaki kenar burası. C'nin karşısındaki kenar, C'nin karşısındaki kenarı birazcık böyle özellikle belirteceğim. C'nin karşısındaki kenar şurası. S ile gösterdim. C'nin karşısındaki kenar şurası. Eşit. Gördünüz mü? Neyi arıyordum? Bakın üçgende açılardan başladık ta ki eşliğe kadar eşit kenarlar en kritik yerde oluyor. Bakın bu kırmızıyla işaretledim ya. Şurasıyla şurası ikizkenar üçgen oldu. O zaman bu açı B ise bu açı da B olur. Ben neyi biliyorum? B A C şu tepedeki açının yetmiş derece olduğunu biliyorum. yetmiş artı iki B.
yüz seksen ise yetmişi atın karşıya, iki B yüz on, B buradan elli beş derece olur. Ben neyi arıyorum? B C E açısını arıyorum. B C E dediğiniz açı iki B yani yüz on derece oluyor. Burayı sormuş. Eşit kenarlar, eşit açılar. Hepsini eşit açıları verdim. Ondan sonra da eşlik dediği için bu açıların karşısındaki yerleri de eşit olarak işaretledim. Bununla bunu, şununla şunu ve en sonunda bununla bunu eşitleyince burada ikizkenarı buldum. Her şey tıkır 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 işledi. Devam ediyorum. Bunlara birazcık daha alıştık diye düşünüyorum. Artık arkadaşlar doksan dereceler fazla olduğu için açıları yerleştirmeye başlayacağım. Ben bu açıya alfa diyeceğim. Artı beta doksan. Beta artı alfa doksan. Alfa artı beta doksan. doksanların karşısına şimdi de bakacağım. doksanın karşısında ne var? X. doksanın karşısında X. Ne var burada? Eşlik. Diğer kenarları da eşitleyeceğim o zaman. Alfanın karşısında beş var. Alfanın karşısında burada beş var. Alfanın karşısında buraya beşi yazacağım. Burası olacak on iki. beş, on iki neydi? on üç. Genellikle de beş, on iki, on üçü kullanmışız eşliği göstermek için. Siz işin ana fikrine baktınız. Kenarları taşıyıp en son Pisagor yapıyoruz. Özel üçgen olması işimizi kolaylaştırıyor. Şekil birde verilen hipotenüsü yirmi santimetre olan dik üçgenlerden altı tanesi kenarları çakışacak şekilde yerleştirilerek şekil ikide şekil iki elde ediliyor. Arkadaşlar bu üçgenler birbirinin aynısıymış. Her birinin hipotenüs dediğine göre demek ki burası doksan dereceymiş. Her birinin şuraları doksan derece, doksan derece, doksan derece, doksan derece, doksan derece ve doksan derece. Her birinin burası. Peki başka ne biliyorum? Diyorum ki her birinde şu küçük olan açı alfa olsun, şurası da beta olsun. Büyük kenarlara bakın. Bakın büyük kenara bakan beta. Büyük kenara bakan beta, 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 beta. Kaç tane var? altı tane beta var orada. üç yüz altmış mı? Tam bir tur attım çünkü. Beta kaç derece? altmış derece. Buralar altmış derece arkadaşlar. Peki gel gelelim bizden istenen şeye. A C'yi soruyor. Bakın burası altmış derece olunca burası otuz derece. Burası yirmi idi. Şurası arkadaşlar. Şöyle. Şurası yirmi. Yani yine bir hipotenüs daha. Burası yirmi. Burası yine altmış. altmış, altmış daha burada da yüz yirmi derece var. Biz neyi arıyoruz? A C'yi arıyoruz. A C şurası.
Peki otuz, otuz, yüz yirmi üçgeni oluşmadı mı arkadaşlar? Oluştu. Bura yirmi ise, burası da yirmi ise yüz yirminin karşısı bunun kök üç katı olmuyor muydu? A C yirmi kök üç olacaktır o zaman. Oldu mu? Olduysa geçiyorum. Şekil birdeki A B C ikizkenar üçgeni şeklindeki karton A H boyunca kesilerek A H C üçgenin C köşesi A B H üçgenin A köşesi ile ve H köşesi A H üzerindeki D noktasına gelecek biçimde şekil ikide olduğu gibi yapıştırılıyor. Arkadaşlar şöyle buradaki doksan derecelerimi alacağım. Hangisi nereye gitti bir bakacağım. Bakın burada bu doksan derece olan yer, burası doksan derece olan yer. Bunlar birbirinin aynısı mı iki parça? İkizkenar üçgen bu. Dik indiriyorsunuz, iki eşit parçaya bölüyorsunuz. Aynı tabii ki. Buradaki açılar alfaya alfa. Nereye gittiler? Burada alfa buraya gitti. Buradakinde buraya gitti. B H beşmiş. Bu beş ise burası da beş oldu mu? O da buraya gitti. Peki burası ne oldu o zaman? Şurası orası değil mi? Demek ki on ikiymiş. beş on iki olunca biz neyi arıyoruz? A A üssü. Şurası da on iki oldu mu? beş on iki on üç. Gördünüz mü? Yine benzer sayılarla benzer mantıkla kurulmuş bir soru. Ama arkadaşlar kestik, öbür tarafa götürdük. Hiçbir şey değişmiyor. Aynı açının karşısındakileri götürüp yazıyorum. Olay bundan ibaret. Şimdi birazcık zorlaştırılmış bir halini göreceksiniz o soru tipinin. Burada her şey hazır değil. Biz bazı hazırlıklar yapacağız. Ama hocam biz bunu yine nasıl anlayacağız? Biz bu eşlik sorusu, benzerlik sorusu mu? doksan derecelerden arkadaşlar. Yine açılar fazlasıyla doksan derece var. Eşit kenarlar var. Birazcık eşlik habercisi mi? Eşlik habercisi bu soru. Ben hemen açı yerleştirmeye başlayacağım. Diyeceğim ki şu açı alfa olsun. Şu açı da beta olsun. Alfa artı beta doksan. Buraya da alfa diyeceğim. Ama beta yok. İşte sorun burada. Bu beta nerede? Bu betayı rastgele bir doksan, bakın şöyle bir doksan indirsem. Hocam doksan var, beta yazalım. Olmaz. Çünkü eşit olan kenarı böldüm, mahvettim. Hiçbir işe yaramayacak o. O eşit olan kenarı kullanmalıyım. Nerede kullanacağım? Eşlikte kullanacağım. Bakın. Şöyle yapsam, indirsem, doksanı buraya indirsem. doksan alfa beta. Hocam ne acayip bir yere çizdiniz. Ne alakası var dediniz ama ben de diyorum ki bakın burada doksanın karşısı bu kenardı ya. doksan böyle indirdiğim zaman doksanın karşısı aynı kenar. Yani ne oldu şu anda bu üçgenler eş oldu. Bu üçgenler eşse alfanın karşısına dört mü yazıyor? Alfanın karşısına dört yazarım o zaman.
Beta'nın karşısı altı mı? Beta'nın karşısı bu üçgende buradan buraya kadardı. iki yazarım. Ve x'i şuradaki Pisagor'dan bulurum. X kare eşittir derim. dördün karesi ikinin karesi. X kare eşittir on altı artı dört olur. X kare eşittir yirmi olur. dört çarpı beş iki kök beş olur. Bunu da yazmış oldum. Evet, şimdi de bir başka soru. Bu döndürme ile birlikte oluşmuş bir eşlik sorusu. A B C üçgeninin ok yönünde döndürülmesiyle A üssü B C üssü üçgeni oluşmaktadır diyor. A A üssü sekiz kök iki, A C üssü neresi orası A C üssü? Burayı da arkadaşlar on iki santimetre vermiş. Bizden istediği A C eşittir X. Bakınız şimdi. Bu iki üçgen birbirinin aynısıydı. Döndürdükten sonra farklı bir üçgen gelmedi. O zaman bu üçgenlere direkt olarak eşlik mantığıyla bakabilirim. Bizim A açı, açımız şurada alfa dereceydi. Döndürdünüz, bu tarafa gitti. Nereye gitti? Alfa buraya gitti. Bizim C açımız, beta açımız buradaydı. Döndürdünüz, buraya geldi. Şimdi buraya iyi bakın. Bizim şuradaki teta açımız. Döndükten sonra buraya gelmedi mi? Buraya geldi. Aynı açı mı bu? Aynı açı. iki teta yüz seksen olduğuna göre demek ki teta açısı doksan derece. Buraya doksan dereceleri yazıyorum. Şöyle doksan, burası da doksan. Peki tamam, açılar aynıydı, yerleştirdim. Kenarlar değişti mi? Kenarlar da değişmedi. Burada alfanın karşısında olan kenar şurası. Buradaki alfanın karşısındaki kenar değil mi? Burası. Burada beta'nın karşısında olan kenar, bakın şöyle göstereyim ben size. Beta'nın karşısında olan kenar şurasıydı. Şurada. Buradaki beta'nın karşısında olan kenar şurası değil mi? Daha önceki, dönmeden önceki hali şu. Bu ikisi ikizkenar dik üçgen oluşturdu o zaman. İkizkenar dik üçgen oluşturduğuna göre doksanın karşısında sekiz kök iki var mı? Var. O zaman kırk beş, kırk beş doksan üçgenimiz var ve eşit kenarlarımız da sekize sekiz olmalı diyorum. Bana en başta şurayı on iki vermiş miydi? Burayı on iki vermişti. doksanın karşısındaki kenar, hayır, A C üssü. Burayı on iki vermemişti arkadaşlar. Bunu buraya şöyle değil, şuraya on iki vermiş. Burayı A C üssünü on iki vermiş. O zaman burası on iki olduğuna göre küçük kenarlara kaç kaldı? dört kaldı. Burası da dört olmaz mı? Oldu. Ben neyi arıyorum? X. X kare eşittir sekizin karesi artı dördün karesi. X kare eşittir. Yine kök beşten yapabilirdik ama ben yine Pisagor'u hatırlatacağım. sekizin karesi. Pisagor'u hatırlatalım derken sekizin karesini kaç yazacağız peki? altmış dört artı dördün karesi on altı. X kare kaç oldu? seksen oldu. on altı çarpı beş x eşittir dört kök beş oldu diyorum.
Evet. Eşliğin bazı soru tiplerine baktık. Aslında genellikle soru tipleri bunlar eşliğin. Eşkenar üçgenli olan kısmına dikkat. Bir doksan derece burada, bir doksan derece öbür tarafta, ortada bir doksan derece var. Açıları yerleştirin. Kenarlara dikkat edin. Bir de eşliğin çok çıktığı bir yer kare. Karede de eşit kenarlar olduğu için eşliği çok fazla görüyoruz arkadaşlar. Onlara dikkat edeceğiz. Peki biz ne yapacağız? Kitabımızı açacağız. Kitabımızı aldık. Eşlik bahsi nerede başlıyor? Ben size sayfasını hemen söyleyeceğim. Kenarortayı bitirdik. Merkezleri bitirdik. Siz zaten geçen hafta sayfa kaça kadar geldiniz biliyor musunuz? Sayfa altmışa kadar geldiniz. Arkadaşlar kitabımızda benzerlik ve eşlik genelde iç içe. O yüzden eşlikle ilgili sorulardan ben bazılarını size söyleyeyim. Siz ilk testi birazcık karıştırmaya başlayın. Mesela arkadaşlar şöyle temel düzeyde sayfa altmış ikide beşinci soru var. Eşlikle ilgili. Başka nerede karşımıza çıkacak? Sayfa altmış üçte dokuzuncu soru var. Birlikte de çözdük. Bunlara bir bakın. Eşliğin olduğu kısımlar var arkadaşlar. Başlayabilirsiniz. Birazcık benzerliği de bekleyebilirsiniz ama şimdilik mesela sayfa altmış altıda yine ilk soru eşlikle ilgili. Benzerlikle karışık olduğu için benzerliğin olduğu kısımlarda zorlanıyorsanız çok fazla devam etmeyin. Ama önden birazcık gidebiliyorsanız, bakabiliyorsanız ilk testlere bir göz atın derim. Benzerlik konusuyla birlikte artık her şeyine hakim olacaksınız. Benzerlik oranının bir değil birden farklı olduğu durumlara o zaman eşlik demeyeceğiz, benzerlik diyeceğiz. Oralarda kitabımızı daha ayrıntılı olarak çözeceğiz. Haftaya, haftaya ya da diğer derse diyelim biz. Diğer dersimizde benzerliğe başladığımızda artık her şeye yavaş yavaş hakim olacaksınız. Ödevleri yapacaksınız. O zaman benzerlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.